Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır. Doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın işte. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Hiç adil olmasa da hayatı affetmeyi öğrendim. Kırıldığımda her ne kadar karşımdakini kırmaya değse de önemli değil demeyi öğrendim. Biri ne kadar düşünürsem düşüneyim, ne kadar seversem seveyim, yine arkasına bakmadan gidebileceğini öğrendim. Kandırmasam da kandırılmayı, unutmasam da unutulmayı öğrendim. Değer sanmıştım ama değmezmiş. Bunu da öğrendim. Bazen hatırlıyorum. Neyi unutacağımı bilmeden bazen seviyorum. Kimden nefret edeceğimi bilmeden bazen düşüyorum. Kimin kaldıracağını bilmeden. Ve bazen yalan söylüyorum. Kimin bana inanacağını bilmeden. Çünkü ben kimseyi unutmuyor. Kimseden nefret etmiyor. Kimseyi düşmüyorum. Ve kimseye inanmıyorum. Sadece bazen de. Sadece susup dinlemek kalıyor. Bir yıldız gibi kayıp gidişini sadece bekliyoruz. Sonu olmayan yolun bitişini. Bir yıldız kayar afili gecelerde. Tut tutabilirsen beni o vakit.
Bir kırsrağın en şahlanmış hali içinde, bir kaplanın kükreyişini zihnimde, bir aşkın en hüzünlü şarkısına seni yazarım. Kimse bilmez. Sensizliğimde yanarım. Yine de yıldız, yıldız üşürsün gökyüzünde. Bir şehir yanar içimde. Seni bensizliğime saklarım o vakit. Her bir gözyaşımı sen olursun. Yetmez. Bir düş bir hayal olursun. Yetmez. Kör bir yangın olursun. Bir şehir yanar içimde. O zaman sen içime dert olursun. Yetmez. Hasret aşk olursun. Sis basar zihnimi yokluğunda. Puslarda kalırım ben de. Puslarda kalır.